Bir yanda 5 yaşındaki oğlu, diğer yanda bir aylık buzağısı. Hakkari'li Hikmet Dilce hem oğluna hem de buzağısına aynı odada bakıyor.
Oğuyla çocuğumu hiç ayırtamadım.
Bir ay önce dünyaya gözlerini açan buzağının ön iki ayağı kırıktı. Hikmet Dilce oğlunu ameliyat için Van'a götürürken buzağısını da yanına aldı. 5 yaşındaki oğlu Asaf yumurtalıklarından, bir aylık buzağısı ise ön ayaklarından ameliyat oldu. İkisi de aynı gün ameliyata girdi, aynı gün taburcu oldu.
Ben çocuğumu bırakıp buzağının yanına gittim.
İkisi de sağlıklıydı. Hikmet Dilce oğlunu ve buzağısını eve getirdi. Onlara aynı odada bakmaya başladı.
Aynı saatte ameliyat oldular. Aynı saatte taburcu oldular. Şimdi gördüğünüz gibi aynı odadalar.
Buzağı evin neşesi oldu. Hikmet Dilce oğlundan daha çok onunla ilgileniyor. Altıncı çocuğum dediği buzağısını her öğün biberonla besliyor.